20 Kasım 2020 Cuma gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Bugün ayın 19'u, yarın 20'si. Mantıklı. Genelde 19'undan sonra <laughs> 20'si geliyor. 20'sini seviyorum ya. Her ayın 20'si olduğu zaman iyi oluyor benim için. Ayın 20'sinde maaş yatıyor. Güzel. Bir 10 gün kafa rahat oluyor. Normalde 2 gün arayla çekiyorum. Bugün bir gün arayla çekmiş olacağım. Bunun sebebi hikmeti de bugün çalışmadığım güne denk geldi. Dedim yarın biraz daha zor olur. Haberler de birikti. Malum haber. Ondan sonra Sesli Gazete'ye geçelim biz. Sesli Gazete'ye geçerken o dın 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 müzik çalarken siz de bir like'larınızı yapın. Hadi bakayım canlarım benim. Hadi Sesli Gazete'ye geçelim. Evet, o malum haberle başlayacağız. Yalnız duyuyor musunuz bilmiyorum. Belki duyuyorsunuzdur. Benim mikrofon bazen çok hassas sesleri alıyor. Ben de anlamıyorum. Üst kattaki komşunun bebeği ağlayıp duruyor deminden beri. Belki duyuyorsunuzdur diye. Yani bebeler hapiste ağlayacağına analarının babalarının dizinin dibinde evde ağlasınlar diye de böyle bir mesaj vermiş olayım. Şimdi Alaaddin Çakıcı. Alaaddin Çakıcı arkadaşlar Kılıçdaroğlu'nu tehdit etti biliyorsunuz. Benim anlamadığım, geçen günde sarayın fışfışı İmamoğlu'na çatmıştı. Yine aynı gün Barış arkadaşa yaptığımız haberde AKP'li bir işte adam Tayyip Erdoğan'a ram olacaksınız, itaat edeceksiniz filan diye şeyler söylüyordu. Ben bu kadar CHP'ye niye yüklenildiğini anlamıyorum. Adamlar zaten itaat ediyor. Ümmetinin liderinin dediği FETÖ söylemini çok doğal bir şekilde onlar da tekrar ediyorlar. Hapse giren o kadar bebektir, bilmem necidir, onlarla alakalı bir kez olsun konuşmuyorlar. Ya bu adamların hapiste bu çocuklar falan olmaz kardeşim, bak bu kadar masum insan var, KHK'lılar ve bunları zaten gündeme getirmiyorlar. Ne bileyim, onun haricinde işte tezkere oylanacak, içleri kıyıla kıyıla tezkereye el kaldırıp AKP'ye destek veriyorlar. Böyle muhalefet öpte başına koy yani. Daha ne istiyorsunuz yani CHP'den? Ben de çok anlayabilmiş değilim. Şimdi bu adam çıkmış işte Çakıcı demiş, ulan Dürzü Bahçeli'yi bir potaya koyarsan hayatın ne potaya, niye top mu Bahçeli niye koysun potaya? Koyarsan hayatının en büyük hatasını yaparsın. Seni bakla kazığı ile tanıştırırım demiş. Nasıl adamlarla takılıyorlar değil mi? Hani bazı şimdi bir mevkiye gelmişsindir.
Yanında dolandırdığın adam abuk subuk konuşsa bir utanırsın yani, değil mi? Bunlar gurur duyuyor. Bu sarayın fışfışı falan, böyle adam sus be adam dersin yani, değil mi? Böyle densiz konuşma böyle. Yok, bunların şeyleri bu. Zaten Çakıcı suç örgütü lideri deniyor ya. Bunlara kimilerine göre öyle. Bunlara göre Bilge Kağan bu adam. Öyle bir şey. Neyse işte en büyük hatasını yaparsın, seni bakla kazığıyla tanıştırırım demiş. Öyle bakla kazığı falan deyip geçmeyin. Bak o bakla kazığını seçimlerde aday gösterse bunlar kazanır o bakla kazığı. Yemin ediyorum. Uluyan o Engin Yurt vardı. Onun olduğu mecliste, Alpay'ın olduğu mecliste, Yeliz'in olduğu mecliste bir bakla kazığı niye oy alıp seçilemesin yani. Onu da o faktör de var. Onu unutmayın. Şey tabii bu eski adam olduğu için bilgisayar daktilo falan kullanamıyor. El yazısıyla yazmış kamuoyuna diye. El yazısıyla bu tehdidini kamuoyuyla paylaşmış arkadaşlar. Ya ben Kılıçdaroğlu'nun yerinde olsam derim ki bu kardeşim FETÖ'yle olan mücadeleyi sulandırmak için yapılıyor. Suni bir gündem. Şimdi bırakalım bu konuları. FETÖ'yle mücadeleye devam edelim filan derdim yani ben Kılıçdaroğlu'nun yerinde. İyi Partililere bakıyorum. İyi Partililer de güya muhalefet. Hiç böyle İyi Partililerden birileri çıkıp ben görmedim, gördüyseniz yazın söyleyin arkadaşlar yorumlara. İşte bu Türkiye bir mafya devleti değildir bilmem ne filan dediğini de böyle ciddi bir destek görmedim CHP'ye karşı. Sonuçta onlar da bir bu MHP Faşist Partisi'nden ayrılan başka bir parti. Aynı mahallenin çocukları, aynı apartmanda oturan insanlar. Alaaddin Çakıcı'yı tanıyanlar ve işlerinde filan onlarla kötü olmak istemiyorlardır. İşin daha kötü tarafı tabii CHP'liler buna tepki gösteriyor normal. Ama gidip işte CHP'li Edirne Belediye Başkanı ne zaman çekilmiş bilmiyoruz. Recep Gürkan, Alaaddin Çakıcı ile olan fotoğrafı paylaşılıyor internet sitesinde. Kardeşim siz kendi aranızda bir ayıklama yapamıyor musunuz yani? Bu adam fotoğraf çektirmiş, kardeşim gel bakalım buraya, sen ne yapıyorsun, ne yapmaya çalışıyorsun filan diyen yok mu hiç içinizde? Sarayın fışfışı tabii Kılıçdaroğlu'nu tehdit eden Çakıcı ile ilgili açıklama yapmış. Yani ikimiz de aynı bokuz, bu soruyu niye soruyorsunuz ki demek istiyor. Alaaddin Çakıcı işte dava arkadaşımdır filan, 4-5 tane böyle arka arkaya tweet paylaşmış arkadaşlar. Kamuoyu nezdinde algı oluşturmaya çalışan Kılıçdaroğlu ve yanında yöresinde yuvalanan işbirlikçilere cevabım şudur. Alaaddin Çakıcı ülkücü şehidimizin oğludur. Alaaddin Çakıcı iyidir, güzeldir, hoştur bilmem ne filan. Ulan dersin ki Alaaddin öyle bir sahipleniyor ki Alaaddin Çakıcı. Alaaddin Çakıcı değil, Alaaddin Tokmakçı. Yani Alaaddin Çakıcı aynı zamanda Alaaddin Tokmakçı dersin. Bu ne ya?
Bununla alakalı tabii şey mesela ümmetinin lideri filan çıkıp böyle kendi ülkesinde bunlar cereyan olurken gidip şey demedi yani, değil mi? Hiç AKP'lilerden falan bir tanesi hariç. O da Alaaddin Çakıcı'ya destek verdi. Onu da geleceğiz şimdi. Ümmetinin lideri burası bir mafya devleti değildir falan demedi. O da zaten biliyor bu ortamı kendisi yarattığı için. Adam şimdi bir tweet atsa normalde yani ümmetinin lideri mitinglerde CHP'nin ne bileyim mesela işte Adana'nın ilçesinin bilmem ne CHP işte partisine kayıtlı bir üyesini ismini ağzına dolayan bir adam yani. Bununla alakalı hiçbir şey söylemedi böyle büyük bir olayla alakalı. Tabi şimdi şeye geldik. Bugün yani biraz evvel soruşturma açılmış arkadaşlar. Soruşturmanın sonucu ne olacak bilmiyoruz. Soruşturma 24 saat sonra açılıyor. Dediğim gibi tweet atsan adam bir saat sonra polis senin kapında mesela. Şimdi CHP'de o kadar savcı, işte avukat, hakim bilmem ne içeriye girdi biliyorsunuz, şu anda hapiste. Kendisini savunacak. Yani böyle bir olayda buna ivedi bir şekilde müdahale edecek bütün <laughs> bu işte savcısı bilmem nesi içeride, ondan sonra 24 saat bekler muhtemelen de. İşte bunlar ağızlarını açıp bir kez olsun bu savcı bu bilmem ne niye içeride demedikleri için şimdi kendilerini savunacak, hukuktan bu adama dava açacak birilerini bekliyorlar. Bugün açmışlar. Ne olacak göreceğiz yani. Ben bir şey olacağını zannetmiyorum yani. Adamlar kişiye özel işte bir uygulamayla Alaaddin Çakıcı'yı dışarıya çıkarttı yani. Ne olabilir ki? Sonra da işte Kılıçdaroğlu'nu tehdit eden Alaaddin Çakıcı hakkında soruşturma başlatılmış. En son haber bu. Bakalım siz bu haberi, bu sesli gazeteyi yarın seyredene kadar kim bilir neler olacak. Göreceğiz. Doğu <laughs> Perinçek çıkmış demiş ki üçüncü bir gemi yok demiş. Üçten fazla gemi var, sen bilmiyorsun. Ya Erdoğan ile birlikte Türkiye gemisindesin, Erdoğan'ın gemisinde, Bilal Erdoğan'ın gemisi, ondan diyorum üçten fazladır o. Bu arada o tren seviyordu, trene biniyordu, istediği durakta iniyordu filan. Gemi olmuş şimdi. Ya Erdoğan'ın gemisindesin ya da şeyin gemisinde, Amerika gemisindesin demiş. Yani başka bir şey yok. Arada Fransa gemisi, bilmem İngiltere gemisi, Alman gemisi onlar yok. Çünkü o ülkelerin denize kıyısı olmadığı için gemi yapma teknolojileri yok onlarda. Çok merak ettiğim bir şey var. Pösküt, Sarayın Fışfışı da sizinle aynı gemide mi? Bunlar kendilerine Nuh'un gemisi gibi bir gemi uydurdular. Nuh'un gemisinde tüm hayvanlardan çifter çifter vardı. Bunların gemisinde de faşisti, mafyası, solcusu, sağcısı, yalakası, ne kadar dönek, ne kadar şerefsiz varsa onların hepsi var bu gemide.
Yarın ülke ellerinden giderse hani gemiyle başka bir limana daha kolay yanaşabilirler. Onun hesabını filan yapıyorlardır diye tahmin ediyorum. Cem Küçük, hep dediğimiz gibi Cem Küçük ama mide bulandırıyor. Yine mide bulandırmış. Osman Kavala ve Ahmet Altan artık bırakılsın. Cezalarını fazlasıyla çektiler demiş. Yani Cem Küçük onların cezalarını fazlasıyla çektiklerine kani olmuş. Yani ona karar vermiş. Dolayısıyla kendisi bir tetikçi olduğu için mesela o birisini hedef gösteriyordu. Savcılar hemen onu biliyorsunuz yakalıyor, işte soruşturma başlatıyorlar filan. Aynı zamanda kimin affedileceğine de kendisi karar veriyor. Ya ulan hukuk mukuk dediniz, reform dediniz, 2 dakika dayanabiliyorsunuz ya. 2 dakika dayanabildiniz. Yine başladılar. Şimdi yarın çıksalar bunlar, ya bize bir teşekkür bile etmediler filan der yani öyle adamlar. Emekli Tuğgeneral Eslen kim lan bu? Bütün dünya biliyor ki S-400'lerin karşısında F-35'lerin hayalet uçak yeteneği yok. Ekonomisi batmış. Yunanistan'ın bu kadar parayı F-35'lere harcaması yerine ülkesine fabrikalar yapması daha uygun olur demiş. Kedi uzanamadığı ciğere elinden kaçmış gitmiş F-35'ler şimdi Yunanistan'a bok atıyor. Bu salak bu hesapla bir de Tuğgeneral olmuş zamanında. Bir de bunun için maaş ödemiş yani devlet. Financial Times, Erdoğan çevresini saran dal kavuklar nedeniyle tutarlı politika yürütme yeteneğini kaybediyor. O dal kavukları yanlış bir haber. Dal kavukları kendi etrafına bilerek yerleştiriyor. Hepsi bunların bir suç makinesi bu adamların. Hepsi bir suç örgütü, mafya bilmem ne, oligark. Onları mahsus yerleştiriyor oraya ki o yaptığı pisliklere de onlara ortak ediyor. Yarın öbür gün sesleri çıkmasın diye ki ondan dolayı zaten. Ya kendisi de zaten çok tutarlı sayılmaz. Kendi kendisine en az 50 kere tekzip etmiştir. Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim, ben ne din dedim, ne dil dedim bilmem ne. Ayasofya açılmaz dedi, Ayasofya açıldı. Neler neler yani şimdi burada yapmaya kalksak sesli gazete bitmez. AKP'nin kuruluşundan beri Erdoğan'ın yakınında olan İhsan Arslan demiş. 15 Temmuz kimyamızı bozdu. Can havliyle FETÖ'nün yargıdaki taktiklerini kullandık demiş. Yani çok içkiliydim hatırlamıyorum. Ona geliyor bu. FETÖ ne zaman lohusa kadınları alıp hapse atmış, hamile kadınları, doğum yapan kadınları 2 saat sonra alıp hapse atmış yani bunu da söylerse biz de şey yaparız ama yemi. Bunlar işte salağa yatmaları da çok komik ya. Çok yapıyorlar bunu.
Onu yani can havliyle yaptık bunu filan diyor. Vay be. Evet, rektör oğlunun sınav talihi diye bir haber arkadaşlar. Rektörün oğlu daha önce de iki sınava girmiş başka üniversitelerde, kazanamamış, almamışlar bunu. Babası rektör olduğu için rektör olduğu üniversitenin işte bölümünde bir bölümüne orada kadroya girmeye çalışıyor. Onun önünde iki tane başka kişi var. Onlar bundan yüksek not almasına rağmen onlar eleniyor, bu giriyor. Ne güzel değil mi? Yani anlayacağınız FETÖ yine soruları çalmış arkadaşlar. Korona aşısıyla alakalı bak Fahrettin Husband ne demiş? Aralık ayında 10 milyon Çin aşısı alabileceğiz demiş. 10 milyon Çin aşısı. Sanki Çinliler tamam oldu bitti. Aşıyı yaptılar da böyle kabul edildi o. İyi işte sonuçlar vermeye başladı da aşı almaya karar vermişler. Yani koronaya karşı Çin size saman satsa eliniz mahkum, alacaksınız. Yani bu Çin sizi nasıl kıstırdıysa arkadaş, yani Çin'den 10 milyon bilmem ne alacakmış adamlar. Varlık barışı 7. kez yürürlüğe girmiş. Niye? Küsler miydi? 7. kez. Buna göre arkadaşlar yurt dışında yaşayanlar işte bu ülkelerde, yani yurt dışındaki ülkelerdeki bankalardaki hesaplarını bilmem nelerini Türkiye'ye deklare edip onların üzerinden bir vergi falan ödemeyeceklermiş. Varlık barışı dedi bu. Bu varlık barışı dedi işte parası kalmayınca, parayı, ülkedeki parayı çarçur ettikleri için artık işte gurbetçinin bilmem nenin malına göz dikmiş adamlar bunlar. Azerbaycan'a asker gönderilmesine ilişkin tezkere TBMM'de kabul edilmiş arkadaşlar. Yine hiç haberin içeriğine bakmadım valla. Bakalım kimler kabul etmiş, kimler etmemiş. Açılıyor. Azerbaycan'a asker gönderilmesine ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi AKP, CHP, MHP ve İYİ Parti'nin oylarıyla TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilmiş. Yine CHP içi kıyıla kıyıla tezkereye evet demiştir. Rusya dedi ki gelmeyin dedi, sizin burada bir işiniz yok dedi. Bunlar kendi kendilerine böyle bir tezkere mezkere çıkartıyorlar. Sanki gideceklermiş gibi. Hani ola ki yarın öbür gün Rusya'yı kandırırsak falan böyle kabul ederse oraya asker göndeririz, hazırda bulunsun diye bir şey olabilir yani bu. Ümmetinin lideri ekonomik hayatın paydaşlarıyla insan hakları eylem planı taslağına son hali verilecek demiş. <laughs> Şimdi akıllarına geldi. Bu öyle değildir. Ekonomik hayatın yandaşlarıdır o. Paydaşları olmaz. Sizde ekonomik hayatın paydaşı ne? Yandaşı olur. Karaman, Hayrettin Karaman diye bir adam var biliyorsunuz, sarayın fetvacısı. Saraya özel fetvalar veriyor.
Bir yerde demiş ki birçok Müslüman Hazreti Ömer'den bekleneni Erdoğan'dan bekliyor demiş. Tabii ümmetinin lideri de çok hassas. Şimdi aynı şeydeki koyun gibi. Dicle kıyısındaki koyun hikayesinde olduğu gibi o da koyunlara karşı özel bir ilgisi var. Onları koruyup kollar, onların kafasına keyif çayı filan atar. Tabii o devletin malı şey olduğu için yani <laughs> deniz olduğu için çok hassas bu konuda devletin malının harcanması konusunda filan. İşte İmamoğlu kamu kaynaklarından afiş bastırmış, hemen soruşturma başlattılar. Yani o kadar hassas ümmetinin <laughs> lideri, bildiğiniz gibi değil. Şaka maka da bu Hayrettin Karaman Hazreti Ömer'den bekleneni Erdoğan'dan bekliyor. Yani ümmetinin liderinden iyi bir şey beklemek, onun karakterinden iyi bir şey beklemek doğanın kanununa aykırı, öyle bir şey yok. Ondan iyi bir şey beklemek, ölüden göt beklemek gibi. Yani bu tabiri kullanmamın sebebi o ihtimalin ne kadar mümkün olamayacağını göstermek için yani söylüyorum. Yani ondan onu beklemek ne kadar mümkünse diğerinden de onu beklemek o kadar mümkün. Ondan bir Hazreti Ömer çıkmaz da ondan bir <laughs> Ebu Cehil çıkar, işte Müseylemetül Kezzap falan çıkar ama başka bir şey de çıkmaz ondan zaten. Haberlerimiz bitsin arkadaşlar. Bir şey haber ne söyleyecektim? Bir şey söyleyecektim, unuttum. Geçelim. O zaman kendinize siz iyi bakın. Bir dahaki Sesli Gazete'ye kadar. Anlayışınızdan öpüyorum. Özgür olun, özgür kalın canım arkadaşlarım, dostlarım. Sağlık ve afiyetle.